Evet, sosyal haklarımızı hallettik. Şimdi sıra gelsin biraz kendimize, şu dişlerimize bir bakalım. Önemli konuları konuşacağız. Özellikle ortodonti ile ilgili sorunu olanlar lütfen ekran başında olun. Önemli sorular soracağım. Sizlerin soruları varsa da her zaman bize sosyal medya hesaplarımızdan yazabilirsiniz tabii ki. Ortodonti uzmanı Ömer Polat bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nilüfer Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz, çok iyiyiz. Hep ben söylüyorum, tıpta çok güzel yenilikler var. Bugün ortodontideki yenilikleri de sizinle konuşuyor olacağız.
Evet.
Ortodonti denince herkesin aklına gelen ilk şey şu teller herhalde, değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Tel harici ortodontik tedavi yapılmıyor mu?
Yani ortodonti denince genelde teller geliyor. Ki zaten halkımızda ortodonti demesi de zor bir telaffuzu zor bir kelime olduğu için genelde diş teli olarak biliyoruz.
<laughs> Tel tedavisi diyorlar.
Ama diş teli tedavisinde tabii tel olmadan da yapılan tedavi alternatiflerimiz var. Plaklarla tedaviler de yapılabiliyor. Tabii teknolojinin ilerlemesiyle çok daha estetik kullanılan malzemelerimiz de var. Ama genel olarak tabii yine bunu diş teli olarak ifade ediyor olacağız.
Evet, şimdi bunları biraz detaylandıralım çünkü önemli bir konu. Eskiden ortodonti tedavisi çocuklara yapılırdı. Hani bilemediniz şöyle ortaokul, liseye bile kalmazdı çünkü orada beğenilme arzusu çoktur ya, kimse telle dolaşmak istemezdi ve defter kapanırdı. Yani yaptın yaptın, yapmadın yapmadın. Ama şimdi benim arkadaşlarım bile mesela ortodonti tedavisi yaptılar. Hiç görünmeyen tellerle. Yani biz eskiden yanlış mı biliyorduk? Teknoloji mi değişti? Hani bu küçükken yapılırdı, şimdi artık erişkinlerde de var. Ne değişti?
Evet, yani aslında değişen bir şey yok. İnsan fizyolojisi aynı devam ediyor. Ortodontide verilen kuvvetler de devam ediyor. Fakat biraz algı değişti ve de eskiye nazaran insanların cesareti de değişti.
Hı hı.
Eskiden küçük yaşta belirgin bilhassa iskeletsel problemler, yani estetik problemler değil de sağlık açısından çenenin ileride olması, geride olması gibi iskeletsel problemler çocuk yaşında tedavi edilebiliyor çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yapılıyordu ama artık yetişkinler de estetik kaygılar yüksek olduğu için, estetiğe çok daha önem verdiğimiz için bu tedavileri daha yoğun bir şekilde yapmaya başladık.
Hı hı.
Her ne kadar halkımız hala böyle tereddütlü yaklaşsa da ya acaba nasıl durur, güzel durur mu, acaba çevreden nasıl tepki alırım diye yine de biz genelde gelen hastalarımız, çocuklarını getiren hastalarımızın anne ve babalarının tellerinin tedavilerine başlıyoruz.
Aha. <laughs> Çok iyiymiş.
Ve çok güzel bir şekilde ciddi anlamda moral ve motivasyon yüksekliği yaşıyorlar, özgüven yüksekliği yaşıyorlar tedavileri bittikten sonra.
Evet, orada biraz algımız neden yanlıştı onu da anlatayım. Hani ileri yaşta çene yapımız, hani şöyle bir amiyane tabir vardı. Senin çene yapın oturmuş, bundan sonra bir şey olmaz deniliyordu.
Evet, değişmez.
Ama o öyle değil o zaman. Burada bir dezenformasyonumuz var.
Hala da deniliyor, evet. O algıyı yıkmamız lazım.
Ha, o kafada hala devam ediyor muyuz?
Hala var maalesef, yani yönlendirmelere bakıyorum veya hastalarda söylediğim zaman işte 30 yaşın 40 yaşın üstündeki hastalarımıza ya bu yaştan sonra artık oturmazmış, çenelerimiz oturmuş, hatta 20'li yaşlarda bile bunu söylüyorlar.
<laughs> Doğru.
Fakat sağlıklı diş ve diş etlerinin olduğu her yaş grubunda tel tedavisi yapılabiliyor ki 65 yaşında bile hastam var.
Evet, bir de tabii şöyle de bir şey var. Arkadan gelen yaşlar kimisinde hani 20 yaş dediğimiz dişler çok geç yaşta gelebiliyor. Hani düzgün olan dişiniz belli bir yaştan sonra da bozulabiliyor.
Bozabiliyor.
Aslında birçoğumuzun problemi öyle. Benim de mesela alt dişlerimde öyle olmuştu. Yani sonradan dişlerim çıkıp biraz öne doğru sıkıştırmaya başlamıştı.
Evet.
O yüzden de hani ortodonti tedavisi ileri yaşta bu yüzden de kıymetli hale geldi, değil mi?
Orada küçük de bir nüans var. Onu da ben düzeltmek isterim. Yani 20 yaş dişleri olarak hep biliniyor. Herkes böyle biliyor.
Evet.
Fakat 20 yaş dişleri olmasa bile azı dişlerin öne doğru kayma eğilimi ömür boyu var. 20 yaş dişleri çekilse bile ilerleyen yaşlarda diş çapraşıklığı meydana gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Onun için biz zaten hastalarımıza tel tedavisi yaptıktan sonra muhakkak dişlerin iç kısmından ince bir telle sabitliyoruz dişlerini, retainer dediğimiz ki ömür boyu o ideal inci gibi gülümsemeyi ömür boyu korusunlar diye.
Peki bu tellere adaptasyon sürecini de biraz konuşalım. Hani ben hiç tel tedavisi almadım ama hep sanki dilim oraya gider. Orada sürekli bir yabancı cisim var algısı olurmuş gibi geliyor.
Ya, tabii ki en küçük bir dolguda bile, en basit bir şeyde bile insan bir yadırgıyor.
Öyle hissediyorlar mı?
Tel az bir malzeme konmuyor ama ilk konduğunda bir şaşkınlık oluyor. Ya dudağım kapanmıyor mu acaba gibi.
Hı hı.
Daha sonrasında bir hafta sonra, hatta 2-3 gün sonra bile her şey normale dönüyor. Sanki ağzımızda yokmuş gibi diye söylüyorlar. Hatta bazı hastalarımız telefonla arıyorlar. Ya diyorlar benim hiç ağrım olmadı, normal mi acaba, problem mi var, geleyim mi? <laughs> Çünkü herkes kendini hazırlayıp geliyor. Çok ağrılarım, evet çok ağrılarım olacak, çok yaralar olacak, çok ciddi problemler yaşayacağız diye geliyorlar.
Benimki tutmadı mı acaba? Hı hı.
Fakat braket, yani diş tellerinin çok daha küçük olması, artık çok daha estetik oval yüzeylerin olması, verdiğimiz kuvvetlerin çok daha optimum, hastaları rahatsız etmeyecek seviyede veriyor olmamız bu şikayetleri minimize ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden de çok korkulacak bir tedavi başlangıcı da yok.
Evet, peki dedik ya özellikle biraz daha ileri yaşta yaptıranların görsel kaygıları oluyor. Yani hani şimdi tabii bir de selfie'ler moda, çekilen fotoğrafların rezolüsyonları o kadar yüksek, en ince detaya kadar görülüyor.
Tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Detayı bile göster.
O yüzden de böyle kaygılarımız var. Şimdi görünmeyen teller varmış. Hakikaten böyle bir şey var mı?
Ya şimdi estetik teller, bir sabit olan tellerimiz var. Bunların üretimleri porselen, eskiden bundan 3-4 yıl önce hastalarımız estetik teller var mı diye sordukları zaman ben tedavilerini yapmıyorum, estetik telle tedavi yapmıyorum diyordum. Çünkü bunlar çok kırılıyorlardı teknolojiden dolayı.
Hı.
Kırılgan oluyorlardı, çok sararıyorlardı, istediğimiz etkiyi hızlı bir şekilde elde edemiyorduk, tedavi uzatıyorlardı.
Fonksiyonel değillerdi görsel olmalarına rağmen. Hı hı.
Fakat günümüz teknolojisinde safir dediğimiz şeffaf braketler de üretildi ve neredeyse hiç görünmüyorlar, sararmıyorlar ve tedaviyi de hemen hemen hiç uzatmıyorlar.
Hı hı.
Ve bu sayede de şeffaf olmaları sayesinde de tedavileri yaptığımız zaman yani hastalar diyorlar ki iş ortamında, çevremizde 3-4 ay geçmesine rağmen hala yakın arkadaşlarımızdan fark etmeyenler var diyenler o kadar.
Aa, o kadar.
Hatta işte geçen
Tam hayalet teller deseniz o zaman.
bir yayında yine söylemiştim. Model bir hastam var, mankenlik yapıyor. Bir iş görüşmesine gitmiş ki artık yani işi bu olduğu için estetiğine, yüzüne çok dikkat ediliyor. Telleri var ve söylemedim hocam dedi. 4 saat konuşmamıza rağmen fark etmediler. En sonunda ben söyledim. Diş tellerim var, problem olur mu diye dedi.
<laughs> Bir problem oluyor.
O kadar artık görüntüsü neredeyse hiç olmayacak kadar avantajlı bir hale geldi. Bir de Hiç takılmayan, sadece plakla yapılan tedaviler var. Estetik plaklar var.
Hı hı.
Bunlar günde 16 saat kullanılmasıyla tedavi yapılabiliyor. Takıp çıkarılan plaklar.
Yani eve geldiğinizde uyku sürecini de dahil edersek ancak tamamlanıyor gibi.
Hemen hemen. Yani günde 4-5 saat, 6 saat kullanmayabiliyoruz. Önemli zamanlarda, toplantıda, iş ortamında, herhangi bir vakitte. Bunların en büyük avantajı takıp çıkarılıyor olabilmesi.
Hı hı.
Ama bir yandan da en büyük dezavantajı da takıp çıkarılıyor olabilmesi. Çünkü halkımız biraz sabırsız bir milletiz. Plağı takıyoruz. İlk başta güzel sabırlı başlıyoruz ama daha sonrasında plağı çıkarıp kenara atmaya başlıyoruz.
Ha, o süreler uzuyor.
Bu olduğu zaman...
Kaybetme bir de hijyen problemi de doğabilir burada, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Çünkü ağza taktığınız bir şey çok hijyenik olması gerekiyor.
Tabii şimdi bunu atabiliyorlar, kaybedebiliyorlar, takmak istemeyebiliyorlar. Bu zaman tedavi maceraya dönebiliyor. Onun olmaması için eğer disiplinliysek plaklı tedavi kesinlikle öneriyoruz.
Hı hı.
Eğer böyle tereddütlerimiz varsa sabit, gayet estetik olan tellerimiz var. Onlarla tedavileri en kısa sürede yapıyoruz.
Evet, bir de bazen dışına değil, şu an ekranda gördüğümüz gibi dışına uygulama değil de içten tel de var. O herkese uygulanabilen bir şey mi?
Evet.
Durumlara göre değişiklik mi gösteriyor?
Lingual ortodonti dediğimiz içten takılan tel tedavisi var. Bunlar birçok vakaya uygulanabiliyor. Biraz daha tekniği farklı diğer ortodontiye göre. Biraz ağız içinde olmasından dolayı hafif bazen yara da yapabiliyor.
Hı hı.
Ama kişiye özel üretilen braketler olmasından dolayı da biraz maliyeti yüksek ama yapılabiliyor. Gayet başarılı sonuçlar da alınabiliyor.
Evet, biraz çocuklar üzerinden de konuşalım isterim. Özellikle ilk süt dişlerini döken çocukların alttan çıkan dişleri önce bir böyle çok şekilsiz ve yamuk yumuk çıkıyor. Yani o noktada hemen ortodontiye başlamak mı gerekir? Biraz önce söylediğimiz gibi o dişlerin biraz oturmasını gözlemleyip belli bir süre sonra ortodontiye mi başlamak gerek?
Yani şey çok önemli aslında. Süt dişleri gerçekten ortodontide çok önemli.
Hı hı.
Bu aslında çok bilinmeyen bir şey. Ortodontik tedavinin etkenleri, yani oluşmasının, ortodontik problem oluşmasındaki en büyük etkenlerden biri süt dişlerinin erken çekilmesi veya çürümesidir.
Hı hı.
Çünkü süt dişi çürüdüğü zaman birazcık küçülüyor boyut olarak, madde kaybı oluyor. Öyle olunca da arkadaki dişler biraz öne doğru kayıyor. Bu sefer dişlerin sığacağı, sıralanacağı hiza azalıyor.
Aa, rayınız bozuluyor yani, değil mi?
Evet, alttan gelecek dişin yerini kapatmış oluyor arkadan gelenler.
Yer tutucu diye bir şeyler var galiba, değil mi?
İşte yer tutucu yapılması, eğer süt dişi erken çekilmek zorundaysa yer tutucu yapılması lazım.
Öyle bir şey duydum. Hı hı.
Çürümüşse eğer bir an önce dolgusunun yapılması lazım. Süt dişlerine önem göstermek lazım.
Hı hı.
Eğer bunlar dikkat edilirse ortodontik problemler çok daha minimize edilebilir.
Ha, şu yanlış algıyı o zaman biz bugün düzeltmiş olalım.
Evet.
Tabii ki herkes bu algıda değil ama en azından olanlar için söylemiş olayım.
Olanlar için.
Hani süt dişleri nasıl olsa dökülecek, çok önemsenmiyor.
Ne önemi var?
Evet, bunlar nasıl olsa gidecek, yerine yenileri gelecek ama değil. Onların tuttuğu yerler gelecekler için çok önemli bir kalıp aslında, değil mi?
Çok önemli. Tabii ki, tabii ki.
Peki bir yaş sınırı var mı ortodontiye başlamak için?
Ortodonti aslında bebeklikten başlayıp ömür boyu ilerleyen yaşlara kadar.
Bebeklik derken mesela kaç ay olarak?
Şimdi ilk doğum anından itibaren aslında ortodontik bazı anomaliler var. Bunların tedavisini ortodonti uzmanları yapıyorlar. Ama yaygın dudak damak yarıkları dediğimiz anomaliler.
Ha, evet.
Ama bunlar yaygın değil. Daha çok ortodontik tedaviler daimi dişler çıkmaya başladıktan sonra genelde başlar. Bu genel olarak 6, 7, 8 yaşları civarında başlar ve ömür boyu sağlıklı diş ve diş etlerinin olduğu ömür boyu her yaşta yapılabilen bir tedavidir.
Önemli olan çocuklar işte artık iletişimde rahat oldukları yaştan itibaren bir diş hekimi kontrolünde veya bir ortodonti uzmanı kontrolünde eğer takibe giderlerse bizim en büyük eksiğimiz bu.
Hı hı.
6 ayda bir, yılda bir hiçbir şikayetimiz olmasa bile rutin bir kontrole gitmek her zaman büyük problemlerin önüne geçmekte çok önemli.
Hı hı. Önüne geç. Evet, sosyal medyadan da bir yandan sorular geliyor. Şöyle bir soru gelmiş sosyal medyadan. 25 yaşıma kadar hiçbir ortodontik bozukluğum yokken 25 yaşından sonra gelişmeye başladı. Bunun sebebi ne olabilir diye sormuşlar.
İşte söylediğim gibi bir 20 yaş dişleri olabilir bu. Baskı yapıyor olabilirler veya 20 yaş dişi olması bile azı dişlerin öne doğru kayma eğiliminden dolayı da olabilir. Bir başka problem de şu olabilir, bunu da biraz küçümsüyoruz. Genelde 30'lu yaşlardakiler ve daha sonrasını şu anda bu mevcut. Hep eskiden dişler çürüdüğü zaman çekiliyordu maalesef.
Hı hı.
Çok fazla böyle konservatif tedaviler, dolgular yoktu. Hemen dişler çekiliyordu. Öyle olduğu için şu an 40 yaşın üstündeki insanların %80 ülkemizde %80, %90'da çekimler mevcut. Ve o çekimler boş kaldığı zaman öndeki dişler oraya doğru kayıyorlar.
Hı hı.
Ve gitgide dişlerde bozulma meydana geliyor. Bu 20'li yaşlarda, 30'lu yaşlarda yaşlar ilerledikçe dişlerin bozulmasına neden oluyor. Eğer arkada çekilmiş bir dişimiz varsa muhakkak onun yerini bir şekilde doldurmamız lazım.
Hı hı.
Ya implantla ya protetik bir tedaviyle.
İmplant.
Eğer bu yapılmamışsa ya bir diş kaybı ile bütün dişlerin pozisyonlarını bozabiliyoruz.
Hı hı.
Buna dikkat etmek lazım. Bir de dediğim gibi 20 yaş dişleri olabilir.
Bazen de Ömer Bey öyle bir aralık oluyor ki yani ne oraya bir implant yapılacak kadar boşluk var ne de işte normal bir aralık, çok böyle ara boy denilen bir şey var ya, orada ortodontik bir şey mi yapmak lazım?
Evet.
Belki biraz daha estetik, hani lamineler, porselenler gibi bir takım veya dolgularla yapılan daha basit uygulamalar gibi bir şeyler mi tercih etmek lazım?
Orada genelde ortodonti devreye giriyor. Sağlıklı olan budur. Dişler çünkü devrilirken paralel devrilmez, birbirine doğru devrilirler.
Hı hı.
Paralel olarak hareket etmezler. Devrildikleri için de o dişleri yapılan protezler sağlıklı yapılamıyorlar. Çapraz kuvvetler geliyor dişlere.
Hı hı.
O dişlerin boşluğunu açıp, devrilen dişlerin boşluğunu açıp ideal paralel hale getirip ondan sonra da mevcut kalan boşluğa da implant yapılması en sağlıklı ve en uzun ömürlü olanıdır.
Hı hı.
Yani birçok problemde, çapraşıklıkta veya işte estetik olarak hoş görünmeyen durumlarda protetik tedaviler tercih edilebiliyor ve bu günümüzü kurtarıyor. Yani bir ay içerisinde yapılıyor ve çok güzel bir görüntü elde edebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu o gün için güzel ama bundan 5 yıl sonra, 10 yıl sonra, 2-3 yıl sonra veya ortodontik tedavinin asıl avantajı o zaman ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bugün bazı hastalarımız geliyor, dişleri çapraşık, ya hocam ben dişleri çektirmeye çok düşündüm, protez yaptırmayı, lamine yaptırmayı çok düşündüm. Ama hekimler yapmadılar, biraz da genç olanlara yapmayabiliyorlar çünkü uzun yıllar kullanacakları için.
Hı hı.
En sonunda bir ortodontiyi bir değerlendireyim istedim diyorlar. Ortodontik tedavi evet 1 yıl sürüyor, 6 ay sürüyor, 1,5 yıl sürebiliyor.
O süre zarfında hani avantaj değilmiş gibi duruyor ama ondan sonra ömür boyu kendi dişlerinizi herhangi bir şey yapılmadan ömür boyu inci gibi dişlerle gülebilmek çok büyük bir artı.
Hı hı. Uzun vade için tabii ki çok daha, evet.
Bunu düşünmek lazım. Ortodontiye başlayacağımız zaman bunu düşünmek lazım.
Evet, şöyle bir soru gelmiş gene sosyal medyadan. Dişte implant veya başka bir porselen varsa gene ortodontik tedavi yapılabilir mi? Yani arada tek diş anlamında soruluyor herhalde.
Evet. İmplant eğer stratejik bir yerde değilse ortodonti için, yani arkadaysa, yani bizim hareket yapacağımız yönde değilse problem değil.
Hı hı.
Önde bir ortodonti implant varsa eğer o dişin etrafındaki dişleri kaydıramayacağımız için problem, ama arkada bir implant var, öndeki dişlerde çapraşıklık varsa bunlar tedavi yapılabilir. Porselen dişlere de eskiden braket yapıştırmak çok zordu.
Hı hı.
Gerekli materyaller yoktu. Ama günümüzde porselen dişlere de çok rahat bir şekilde braket takılabiliyor.
Ha, harika haberler. Telefonumuz var sizin için.
Tabii ki.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi günler, bana mı söylediniz? Evet.
Evet, size söyledim Hülya Hanımcığım. Buyurun lütfen.
Ben oğlumun dişlerinde tel takılı.
Hı hı.
Alerji olabilir mi diye soracaktım. Kaşıntıları var. Hani araştırıldı, bayağı bir bulunamadı neden olduğu. 2 yıldır takılı.
Tamam. Nerede kaşıntısı var?
Vücudunda kabartı kaşıntılar oldu. Acaba bu teller etkiler mi? Birinden duydum. Bir de takılan o lastikler bazen istemeyerek de olsa yutabiliyor yemekle, hani istemeden, istem dışı da olsa. Acaba bunlardan biri alerji yapabilir mi? Kaşıntı gibi reaksiyon gösterebilir mi? Veya tel veya porselen olmayan dolgulardan da olabilir mi böyle bir şey? Bir arkadaşım olabilir diye söyledi bana. Doğru mudur acaba?
Hı hı. Hemen sormuş olalım.
Evet. Benim orada yakaladığım alerji şu var. Şimdi bizim kullandığımız bazı materyaller nikel titanyum.
Hı hı.
Nikel alerjisi olan insanlar olabiliyor. Nikel alerjisi varsa yani vücutta genel bir kaşıntı yapmaz ama ağız içerisinde lokal şişlikler, kaşıntılar, rahatsızlıklar verebilir.
Hı hı. Lokal herhalde hanımefendinin oğlunun.
Onun için bir alerji testi yapılması lazım. Nikel alerjisi olabilir ve nikel alerjisi ortodontik tedavi yapılırken meydana çıkabilir. Yani eskiden olan bir alerji kaşıntıya
Hı hı.
Ama vücudunda çok kabartı kaşıntılar var.
sebep olabilir.
Ha, genel olarak vücudunda da var.
Bundan olur mu acaba?
Vücudunda varsa bu ortodontik tedavi veya kullanılan malzemelerle alakalı olma
Evet.
Belki gıda intoleransı vardır.
ihtimali düşük. Evet.
Evet.
Evet. Başka bir şeyden olma ihtimali daha yüksek o zaman.
Hı hı. Yani
Ama yine de bir doktora gidip alerji testi yaptırmanız en doğrusu tabii.
evet. Tel olduğu zaman, yani nikele bir alerji varsa daha lokal.
Nikele varsa, evet, lokal genelde şişlikler olabiliyor. O hemen zaten kendini gösteriyor genelde. Bir hastaneye gidip alerji testi yapıldığı zaman nikel içermeyen malzemelerle tedavimize biz devam edebiliyoruz zaten.
Evet, teşekkür ediyoruz. Genelde ortodonti tedavisi ne kadar sürüyor? Hep böyle yıllarcaymış gibi geliyor bana.
Evet.
Öyle yılları mı alıyor?
Ya öyle de bir evet, şimdi yapılan tedaviler ortodonti uzmanlarıyla birlikte ortodonti uzmanı olmayan hekimlerimiz de yapabiliyorlar. Tedaviler biraz uzayabiliyor böyle olduğu zaman. Yeterli eğitimi almış ve gerekli malzeme kalitesine dikkat eden hekimler tedavi yaptıkları zaman tabii ki, tabii ki muhakkak.
Ha, burada da mı malzemenin önemi var, materyalin? Hı hı.
Çünkü sonuçta bu üretilen bir malzeme, bu üretimin de kaliteli olması lazım.
Hı hı.
En kaliteli malzemelerle, en iyi mekanik tekniklerle tedavi yapıldığı zaman birçok hastam geliyor bana, işte 3 yıl dediler, 4 yıl dediler. Yani şöyle hastam çok var. Hocam 3 yıl 4 yıl sürüyormuş ama daha kısa sürme ihtimali var mı? Bana göre diyorum ki hayır, 6 ayda bu tedavi bitebilir.
Hı hı.
İnanmıyorlar tabii genelde.
Hı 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 hı.
Ya herhalde biraz inanamıyorlar.
<laughs> Bir pazarlama cümlesi gibi geliyor olabilir, evet.
Sonra bir şekilde tedaviye başlıyorlar gibi diye düşünüyorlar. Sonra tedaviye başlayıp 6 ay sonra bittiği zaman gerçekten yani inanılmaz bir mutluluk elde ediliyor.
Hı hı.
Ve de hemen paylaşmak istiyorlar fotoğraflarını. Bir de yani geldikleri zaman hastalarımızın şu benim önceden tahmin edemediğim bir şeydi.
Hı hı.
Geldikleri zaman çok psikolojik olarak olumsuz etkilenmiş kişiler geliyor.
Hı hı.
Yani gülmek istemiyorlar. Ben kesinlikle hasta tedaviye başlarken video kaydı alıyorum, fotoğraf kaydı alıyorum.
Tabii. Hı hı.
Gülün diyorum, gülmüyorlar. Ben hiç gülmem ki, ben hiç gülmedim ki, gülemem ki.
Hı hı. Ya da bir kamuflajla el kapatılarak.
Veya gülün deyince hemen el hemen havada zaten. <coughs> Böyle bir hasta geliyor, tedavisine başlıyoruz. Bir de dediğiniz gibi belli yaştan sonra ya takılsa nasıl olur, çevrenin tepkisi nasıl olur.
Hı hı, hı hı.
Hoş günümüzde artık o biraz yavaş yavaş azaldı. Artık insanlar daha onu kabullendiler, tel tedavisini.
Evet, çoğaldı. Evet.
Tedaviye başlıyoruz. Ondan sonra tedavi bittikten sonra o kadar mutlu oluyorlar ki. Hocam bir gülme fotoğrafı çekelim mi beraber?
Hı hı.
İşte sosyal ortama girdiklerinde, hatta bununla ilgili çalışmalar da var, bilimsel çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı.
İşte 1000 tane işverene fotoğraflar gösteriliyor dişi çapraşık olan ve düzgün olanların.
Hı hı.
Düzgün olanların daha çok özgüvenli olduğu izlenimi, işte daha yüksek maaş alabilme ihtimali olduğunu, daha çok güven verdiği, bunlar hep bilimsel olarak kanıtlanmış şeyler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani insanlara çok daha güzel bir bakıldığı zaman yüzündeki en estetik alanlardan birisi.
Evet, tabii şimdi bir yandan da sizin hastalarınızdan birebir iznini alarak bizimle paylaştığınız görüntüler ekranımıza geliyor. Gerçekten gülüşler büyümüş sanki, değil mi?
Evet, evet. Yani sırf dişler değil, gülüş de büyüyor.
Hani <laughs> değil mi? 32 diş gülmek diye bir şey vardır ya, hakikaten burada birazcık o olmaya başlamış.
Güldükleri zaman daha mutlu görünüyorlar artık.
Yani burada herhangi bir porselen gibi hani dış materyal bir şey olmadan sadece ortodonti tedavisi görmüş hastalar var, değil mi?
Tamamen evet, aynı, tamamen doğal dişleriyle elde ettikleri ömür boyu da hiç bozulmadan kalacakları gülüşler.
Evet. Aşağı yukarı hani 6 ay süre zarfında olmuş dişler mi bunlar?
Bu evet 6 ay, 1 yıl, yani bir ortodontik tedavi eğer büyüme gelişim yönlendirmesi yapılmıyorsa veya işte çocuktan süt dişlerinin takibi yapılmıyorsa yetişkin bir bireyde yapılan ortodontik en zor tedavi bile 2 yılı geçmez.
Hı hı. Hı hı.
1,5-2 yıl içerisinde bitirebilir ki bizim tedavinin %80'i 1 yıl içerisinde bitiyor.
Hı hı.
Eğer tedaviniz 2 yılı geçmişse 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl o zaman burada bir problem olduğunu bilin. Yani ya işte tedaviye düzgün gitmiyorsunuzdur, ya ağız hijyenine dikkat etmiyorsunuzdur veya yapılan tedavide bir problem vardır. Böyle bir durumdaysanız eğer bir hekimden daha fikir almakta fayda var diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet, bir telefonumuz var. Necla Hanım telefon attığımızda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler Nilüfer Hanım.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Buyurun lütfen, dinliyoruz sizi.
Ben Ömer Hocama bir soru soracaktım.
Tabii ki.
Tabii ki.
Eşim için aradım.
Üst çene dişlerinde çok fazla boşluk var. Hatta ilk iki dişin arasında o kadar çok boşluk var ki. Yani <laughs> kendisi bu durumdan çok rahatsız. Hani bana göre neredeyse bir diş koyulabilecek derecede boşluk var.
O kadar. Biraz önce benim bahsettiğim şey aslında, evet.
Acaba buna nasıl bir tedavi uygulanabilir?
Hı hı.
Mümkün mü ya da herhangi bir önlem alabilir miyiz?
Eşiniz kaç yaşında?
28 yaşında.
28. Daha çok gençsiniz. Belki ortodonti bile olabilir, değil mi?
Çok makul, evet. Yani 38 deseydi bile değişmeyecekti benim seçeneğim. Kesinlikle ortodontik tedavi. Yani bir de şu var, şimdi boşluklar varsa protetik bir şey yapıldığı zaman çok büyük diş yapılmak zorunda kalıyor.
Hı hı. Tabii.
Evet.
Kocaman dişler yapılmak zorunda kalıyor. Ama tel tedavisi yapıldığı zaman o boşlukları biz gayet güzel kapatıyoruz ki demin ekranda o vardı gördüğüm kadarıyla. Boşluklar düzgün bir şekilde kapatılıp ondan siz bile şaşıracaksınız yani bittikten sonra bu kadar güzel bir sonuç olduğunu da çoğu zaman beklemiyorlar.
Hı hı.
Ve de şu oluyor, ben başlangıç fotoğraflarını gösterdiğim zaman hay bu bizim değil diyorlar.
<laughs> İnsan güzele çabuk adapte oluyor.
Hemen yeni pozisyona alışıyor insanlar. Hemen adapte bu bizim değil yani gerçekten o günleri unutup kısa bir tedaviyle bir an önce düzeltmek en güzeli.
Hakikaten öyle bir şey. Peki Necla Hanım, hemen sorayım. Eşiniz nasıl yaklaşır tel taktırmaya?
Ya o çok olumlu yaklaşıyor. Ben sonrasında bir şey olur hani istediği gibi bir sonuç alamaz diye daha çok üzülür diye ben engel oluyorum aslında.
Yok, olur mu? Yani daha kötüsünün olma ihtimalini düşünmüyorum bile ehil ellerde olduğu müddetçe.
Boşuna boşuna engel oluyorsunuz. Eğer istiyorsa yaptıracaktır. Boşuna engel oluyorsunuz. Çünkü bunu çok görüyorum.
Ben de beyefendi istemez hanımefendi ısrar eder diye düşünmüştüm aslında.
Ben de onu diyecek sandım. Evet. Boşuna engel almayın o zaman.
Ya ben onu her haliyle seviyorum ama onun özgüven konusunda çok problem
<laughs> Ay.
Ya muhakkak.
yaşadı.
O zaman bu gül Necla Hanım eşiniz adına benden size gelsin.
Ama
Vallahi bu söz <laughs> günün sözüydü, sağlıcakla kaldı.
teşekkür ederim.
Her halinde seviyorsanız daha mutlu olsun diye bunu yapmalısınız zaten.
Peki yani bu inanın bu haberi ona verdiğimde o da çok mutlu olacak. Peki
<laughs>
Harika.
çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz.
Ne mutlu.
O zaman güzel haberi verin Necla Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs> Tel takabilir ve çok da güzel olurmuş sonucunda. Sevgiyle kalın inşallah, hep böyle mutlu kalın. Ne güzel, eşi adına da aramış.
Evet. Ne güzel eşi adına yani ve de hani eşi istiyor, kendisi de böyle yaptırmak istemiyor ama eşinin mutluluğunu da istediği için arama ihtiyacı hissetmiş.
Evet.
Ne güzel bir durum.
Aynen öyle. Aslında burada önemli bir mesaj daha var hocam. O da insanlar bir şeyleri aslında başkaları beğensin diye değil. Yani beyefendi bundan çok rahatsız.
Evet.
Yani o kadar önemli bir şey ki insanın önce kendini mutlu etmesi. Diş bu konuda çok ön plandaki bir şey.
Evet, çok önemli.
Hakikaten dişi güzel olup yani diğer hatları böyle çok acayip, hani gözü kaşı tek tek incelediğinizde belki böyle hani çok, evet kusursuz değil ama dişleri güzel olan insan hakikaten bir hoş görünüyor insana.
Kusursuz değil ama güldüğü zaman ciddi bir pozitiflik veriyor karşıya tarafa. Bu da çok etkili ve de şunu çok görüyorum ben kesinlikle tedavi yapacağım zaman hastalarla birebir konuşurum.
Evet öyle.
Aileleriyle çok, yaşı kaç olursa olsun, 7 olsun, 6 olsun.
Hı hı.
İlk önce çocukla veya hastamız kaç yaşında olursa konuşurum. Çünkü tel tedavisindeki en önemli şey kişinin kendi istemesi, kendi rahatsız olması.
Aileler getiriyor, ya hocam çok ihtiyacı yok ama illa gelmek istedi getirelim hani diye getiriyorlar. Ya ben diyorum ki rahatsız mısın? Evet. Evet, problemin küçük ama rahatsızsan bunu yaptırmazsan ömür boyu kafada takıntı haline geliyor.
Takıntı kalacak. Peki.
Onu kısa sürede düzeltip kurtulmak lazım.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Önemli bilgilerdi bizim için.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Tekrar bekleriz sizi. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun davetiniz için.
Sağ olun. Evet, tabii ki sağlıcakla kal. Ağızdan bu defa göz sağlığına geçiyor ama önce sizler için gene harika bir videomuz var. Sonrasında hocam canlı canlı burada.